Merhabalar dostlar. 13 Mayıs 2025 9.31 geçe gelen kamu aydınlatma platformuna pay işlem sırası kapatma açma haberi geldi. Hissedekilere resmen şok arkadaşlar. Tabii ki bunun hani çok kalıcı olduğunu düşünmüyorum ama pay sırasının işleme kapatılması. Şimdi bazen yanlış hatırlamıyorsam geçen sene Kervan Gıda'ydı herhalde 2-3 gün böyle kapalı kaldı ama bazen de bir saat içerisinde açıyorlar arkadaşlar. Gerekli işlemler, bildirimler yapıldıktan sonra. Haber şu diyor ki SEGYO işlemleri, Şeker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ işlemleri finansal tablonun son gönderim tarihi itibariyle kamu aydınlatma platformuna gönderilmemiş olması sebebiyle geçici olarak işleme kapatılmıştır arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Bu bazen yarım saati bile bulmayabiliyor. Mesela 9.30'da haber geldi. 10'da işte ne diyorlar? İşte biz gönderdik diyorlar. Saat 10.30'da da bazen açıyorlar. Bazen arkadaşlar dediğim gibi 2 gün falan sürebiliyor bu iş. Hayırlısı olsun bakalım. İnşallah arkadaşlar kimse mağdur olmaz. En azından şu hızlı çıkış ve inişlerde işlem sırası kapatılarak da sıkıntıya girmez. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.